Vakit yoksa Aimyy var. Aimyy nokta com Süheyla Yılmaz ve Murat İman Info yatırım videosunu özetledi. yirmi Mart iki bin yirmi beş Döviz ve borsaya destek. Türkiye ekonomisinde hem dövize hem de borsaya iki koldan destek veriliyor. Bu destekler, piyasalardaki sert dalgalanmaları azaltma amacı taşıyor. Borsa endeksindeki düşüş. Borsa İstanbul Endeksi, son günlerde sert bir düşüş yaşadı. yüzde sekiz nokta yedi iki oranında kayıp dikkat çekiyor. Türkiye Varlık Fonu ve bazı alıcı kurumlar, piyasayı desteklemek için alım tarafında aktif rol oynadı. Borsa İstanbul'da otuz bir nokta beş milyar dolarlık bir değer silinmesi gerçekleşti. Teknik seviyeler, on bin iki yüz ve on bininci on bin iki yüz puan seviyesinin üzeri pozitif bölge olarak görülüyor. on bin puan seviyesinin altı ise negatif fiyatlama bölgesine işaret ediyor. Bu iki seviye, teknik analiz açısından hayati önemde. Piyasa beklentisi ve düzeltme. Yükselen hareket sonrası bir düzeltme beklentisi vardı. Ancak yaşanan düşüş, beklenenin çok üzerinde sert bir düzeltme oldu. Piyasa psikolojisinin kırılgan olduğu görülüyor. Özel kararların zamanlaması. Piyasa dışı alınan kararlar, çoğunlukla saat on sekiz nokta sıfır sıfır sonrası açıklanıyor. Bu durum, yatırımcıların hafta sonu riskini almak istememesine neden oluyor. Özellikle cuma günleri, satışların artması bu yüzden normalleşmiş durumda. Kredili pozisyonlar. Ocak ayı sonunda, piyasalardaki kredi büyüklüğü altmış yedi milyar Türk lirası seviyesine ulaştı. Bu kadar yüksek kaldıraç, sert düşüş dönemlerinde margin call mekanizmasını devreye sokuyor. Bu durum da satış baskısını artırıyor. Kredi maliyetleri. Kredi faizlerinin yüksek olduğu bu dönemde, yatırımcıların önemli bir net faiz yükü bulunuyor. Bu maliyetler, kısa vadeli işlemlerde ciddi bir baskı oluşturuyor. Likidite yönetimi, bu nedenle daha da önemli hale gelmiş durumda.